Üst sıralar için önemli bir karşılaşma idi Fenerbahçe maçı. Ee, buradan iyi bir sonuçla ayrılmak istiyorduk. Avantajımızı sürdürebilme adına hem de daha e, yukarı çekebilme adına gelmiştik. İlk yarısına baktığımız zaman maçın Fenerbahçe bir on dakika arzulu başladı. Ama daha sonra oyunu dengeledik. E, pas oyununa başladık. Üçüncü bölge girişlerimizi arttırdık. Ve bir taç pozisyonundan da e, golü yakaladık, avantajı yakaladık. E, oyunun ikinci yarısına baktığımız zaman yani topa sahip olmadık. E, çok erken top kayıpları yaptık. Risk almaktan çekindik. Bir anda özgüvenimiz nedenini bilmediğim bir şekilde aşağı düştü. E, buna Fenerbahçe'nin arzusu, isteği de ters taraftan eklenince e, uzunca bir süre hiçbir şekilde oyuna karşılık veremedik. E, nasıl avantajımıza çevirebilirdik oyunu? Belki Fenerbahçe'nin beraberlik golü gecikip riskleri arttırınca Fenerbahçe geçiş imkanları bulabilirdik ama e, beraberliği de yakaladılar. Tempolarını devam ettirdiler. Dediğim gibi hiçbir şekilde ikinci yarı karşılık veremedik. Sonuç olarak aslında özetle baktığımız zaman ilk yarı kabul edilebilir bir oyun, skor avantajı ama ikinci yarı hiçbir şekilde buradan puanla ayrılmayı hak edecek bir performans göstermedik. Fenerbahçe isteğiyle, arzusuyla maçı kendine çevirmeyi bildi. Onları tebrik ediyorum. Ee, şu anda üzülmeye bile vaktin olmadığı dönemleri geçiriyoruz ligde. Ligin boyu çok kısaldı. Tabii ki analizimizi, yap- analizimizi yapacağız. Neden oyunda bu kadar pasif hale geldik? E, bunu takımla beraber değerlendireceğiz. Ve geri kalan maçlarda da tekrar eski kimliğimize döneceğiz. Mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu yarışı asla bırakmayacağız.
Ömer Çelikbaş'ta Yeni Şafak Spor. Hocam ben genel bir soru sormak istiyorum. Konyaspor bir sezon heyecan verici bir oyun oynuyor. Sezon başındaki hedeflerinizle şu anki puan tablosundaki sıralamayı düşündüğümüz zaman ne söylemek istersiniz kıyaslarsak?
Sezon başı ligin fark yaratan takımlarından biri, birisi olmamız gerektiğini konuştuk oyuncularımla kamptan itibaren. Çünkü biliyorsunuz her sene doğal şampiyonluk adayları arasına giren e, Anadolu takımlarımız oluyor. Bazen işte bu Başakşehir olabiliyor Anadolu takımları dışında. E, biz de iki senelik Konyaspor'un küme düşme mücadelesinden bu sene arınmamız gerektiğini ve artık iddialı bir takım olmamız gerektiğini en azından sizlere açıklamasak da oyuncu grubumla beraber sürekli paylaştığımız bir durum. E ve e, sonuç olarak e, tabii bugün kötü bir performansımız var ama bunu e, bu otuz maçın geneline vurduğumuz zaman e, sezon başı konuşmalarımız, toplantılarımız, hedeflerimizle bugünkü durumumuzun tamamen örtüştüğünü söyleyebilirim.
Son soru. Buyurun.
Devrim Zengi, Beyaz T V. İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Ee, Fenerbahçe ile puan farkınız ikiye indi. İkincilik mücadelesi var. Bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum.
Evet. E, güzel bir avantajımız vardı, beş puan. Bugün onu arttırabilirdik. Ama sonuç olarak e, kaybettik. E, buna üzülüyoruz. Yani şunu diyemem, hala iki puan öndeyiz. E, bir şey olmaz diyecek halimiz yok. Yani bugün burada kaybetmek asla istemiyorduk. Ama sonuç olarak şu anda önümüzde duran gerçek iki puanlık bir avantajımız var ikincilik yarışından ve bunu koruma adına sonuna kadar mücadele edeceğiz. E tabii ki Fenerbahçe'de güçlü bir takım, güçlü bir camia. Bu yarışların içerisinde yıllarca bulunmuş bir camia. Onlar da e, bu moral motivasyonla beraber bunu sürdürmek isteyeceklerdir. Ama e, ben takıma bu noktada güveniyorum. Yani biz bir maç kötü oynadık diye bir kırılma yaşamayacağımızı düşünüyorum. Bunu sadece bir üç puan kaybı olarak